Geç şuna. Geç şunu. Kamyonları da mı çekiyor maşallah.
Evet onlar.
Allah hiçbir şey kaçırma.
Efendim.
Ecdadımız tekneleri karadan denize indirmiş.
Evet.
Biz de evet Haliç'e indirmiş.
Haliç'e indirmiş.
Fatih Sultan Mehmet Han Hazretleri Haliç'e indirmiş. Peki biz baraja nereden indirdik teknemizi?
Biz nereden indirdik? Biz Ramazan'ın köyün tepesinden bu tekneyi indirdik çeke çeke sen de karadan.
Diyorsun. Bu tükenmez derdime neden ilaç vermemiş? Dile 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 yar, dile dile yar. Anlaşabildiniz bundan? Anlaştık. O zaman sıkıntı yok. İyi tamam, kolay gelsin. Dağlar bizim, dağlar bizim, bayırlar bizim. Biz o dağların, bayırların artık efsanesi. Haberin var mı? Haberin var mı? Evet. Dolgu çalışmaları devam ediyor. Açılan sandıkların dolgusu devam ediyor. Biz bugün yine İsmail Güngör'le dağlara, bayırlara geldik. Tarihi yapılarla da karşılaşıyoruz.
Ev yapmışlar belki de köylere getirmişler. Belli zaten. Burası mükemmel ötesi bir yer.
Mükemmel ötesi. Ben de yani görünce şaşırdım.
Mükemmel ötesi.
Dikmen Tepesi'ne çıkarken, Kayalıdere'den Dikmen Tepesi'ne çıkarken yarı noktasındayız.
Zaten bizi izlemezseniz bazı yönleriniz eksik kalabilir.
Değil mi?
Suyun toplandığı yerin adı Kaptaş.
Evet. Korda Kaptaş değil mi?
Ha.
O bayır oradan mı geliyor?
250 bayır, bayır karşı tarafta.
Evet. Alo. Evet.
Az önce açıklarımız bir porsiyon, bunlar birer buçuk porsiyon.
Daha 1,5 değil mi? 1,5 dedikleri bu.
Karadeniz Ereğli Saltuklu köyüne geldik.
Yani açıkçası Ereğli'den çıktık yola, Ormanlı'da verdik mola.
Verdik mola. Neredeyiz bugün?
Yani barajın Ramazan'ın yerindeyiz şu anda. Hayır hayır.
Etçik Zonguldak'tan dokunduruvereceğiz diyordum. <laughs> He?
Ya yapalım baba, tamam yapalım hemen bir gün.
Anlatıyordu. Ha, tamam yapalım. En son görüştüğümüzde de yapalım dedin.
Abi gün belirlesiniz. Şimdi tam gün söylemiyorsunuz.
Kiremit'te et derken nasıl bir et İsmail?
Nasıl işte onu İsmail şey yapacak.
He.
Kiremit'te neydi Naciye mi diye. <laughs>
Otokabandan bir verim alabildiniz mi? Geçen gün yoktu da.
Abi yazıcılara şey kurduk. Bir tane tilki yakalandı ama.
Allah razı olsun, cumanız mübarek olsun. Bir de sizi meşhur etmek için fotoğrafçı geldi. Gazeteye, televizyonlara çıkartacağım sizi. Ama artık yapmam valla okutturum ona göre yani. Hutbede söylüyorum bunu bak. Bu benim dayım olur.
Manaçlar mahallesine geldik. Yani Ense köyüne bağlı Manaçlar yerleşkesine, Manaçlar bağlısına geldik. Ereğli'den Güneşli, yani Ovaköy üzerinden Güneşli, Güneş'teki Kelçe mahallesinden Alacabük yoluna girdiğinizde yaklaşık Devrek Ereğli yolundan 3 kilometre civarında bir uzaklığa sahip. Yaklaşık 250 metre falan var. 250 metre gidince oraya ulaşmış oluyorsun.
Var mı?
Evet.
Ben hep kestirme gördüğüm için kusura bakma yani.
Evet sen evet. Orada da bir yayla tepesi var. Oraya da çıkmak lazım ya İsmail.
Şimdi mazot olmadığı için.
Evet. Şimdi demedim ki, bir ara dedim. Şimdi demedim. Şimdi dedim ben Adem.
Bir de şeyi dile getirmek istiyorum bu İnönü mağarasıyla. Sadece İnönü mağarası değil, şelale de var. Şimdi İnönü mağarasını başkası bulmuş, bir de şelaleyi keşfettik. Şelale de bizim eserimiz olacak yani.
Evet. İnönü mağarasını gösteren bir tabela. Fakat ondan sonra İnönü mağarasını gösteren bir tabela yok.
Eski bayramların tadı yok artık.
Köyümüze geldi, incelemeler yaptı. Yaptığı incelemeler dahilinde yöremizin bir kestane bölgesi olduğunu tespit ederek ya bu şekilde ben de bir 50 bin kestane hedefiyle böyle bir yöresel kalkınma projesi başlattım.
Bayramlaşma amacına geldim. Köyümü özleme amacına geldim.
67'ye selam, zamana devam.
Devam. Hatırlıyor mu? O Sağlık Ocağı'nın orada söylemiştin.
Evet.
He, hatırladın değil mi?
Kola mola.
Hayvanlarda da yakalamıştın beni. Evet, kola mola.
He, he.
Ha, gofret mofret. Şu anda 1001 ot çeşidinin içindeyiz. Ne görüyoruz? Eğrelti, kuşburnu, ısırgalan, farklı çiçekler, deve dikeni.
Sizlere yansıtmaya geldik. O güzelliği sizlere geldik. Ama tavuksa da razıyız yani ona da artık. Maşallah kuzular, oğlaklar, davarlar derken bu güzellikleri, bu doğayı aktarmaya ve sunmaya çalışıyoruz. Keyifli mi? Keyifli. Yeni var yeni.
Ha, iyi, tamam. Tamam, tamam. Görüşürüz.
Çok teşekkür ederim. Görüşemezsek iyi günler, hayırlı günler.
Abi Allah razı olsun.
Görüşmek üzere.
Zonguldak Spor Kulübü ya ayrı bir popülerliği vardı ya o tribünler, madencisi şeyi falan. Yani
Anka Adliye maçına gitti. Ben oğlum maçta.
Tanıştığımıza sevindim. Yedigelliliğe geleceğiz.
İnşallah.
Yedigelliliğe geleceğiz.
İnşallah.
Abi Nalbant dayı bulurum ben.
Ama sen bunu orada bul. Nalbant Orhan.
Anlaşın aranızda, tamam. Anlaştık mı? Tamam. Gençler şöyle sırayla sırayla çekiyor. Anlaştık. Bundan da çekebilirsiniz ama bundan video çekebilirsiniz. Ormanlı'nın köylerinde, ormanlının doğasında gezmeye devam ediyoruz. Arkamızda gördüğünüz Kızılcapınar Köyü ve aynı zamanda Erdemir Barajı'nın olduğu nokta. Buranın adı Sivritepe'ymiş. Çok güzel bir nokta. Anlaştık mı? Heh. Giderken tabii kameraya değil mikrofona bakıyoruz. Mikrofonu giderken buluyoruz. Hadi bakayım.
İsterseniz parasıyla alalım biz.
Ama yok işte.
O zaman ben bir şey yapalım. Çocuğu atıştıralım. Sigara
Baksana. Kazım abi hoş geldin.
Sağ ol. Sen de hoş geldin.
Nasılsın abicim? Biz tekrar şu kayaları alalım. Volkanik kayaları, yumurta kayalarını alalım. İnanın öyle güzel bir konumda ki aslında
Sen de ben eskiden aldı satmaya girdim buraya. Evet. Beyaz bir taksiyle.
Aldıcı
Ben orada hatırlar gibi geliyor bana onu.
Sizin mahalleye geliyordum ya. Bir de şey var, hayvancılık yapıyordu. Neydi?
Biz doğanın güzelliğindeyiz. İsmail çocukluğuna döndü. Papatya falında seviyor, sevmiyor yapıyor. Ama sevmiyor diye hiç söylemiyor. Hep seviyor diye sonunda da seviyor çıkıyor. Öyle mi?
Galiba seviyor.
Geç şöyle kardeşim geç.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kolay gelsin.
Ali Usta sağ ol ya.
67'ye selam.
Damara devam.
67'ye selam.
Damara devam.
Bir koyun sürüsüne denk geldik.
Ha.
Kısa da olsa bir sohbetimiz oldu.
Çok zorlu olur.
Ha.
Çok kısa oldu.
Ha.
Hora geçer mi?
Geçer.
10 numara geçer.
Geçti mi?
Geçti.
Hora geçti.
Oraya geçti.
Hora nereden? Biliyorsun, tanıyor musun onu?
Onu tanımam yani.
Tanıyamıyorum değil mi? Hora'yı tanımıyorum. Ben de tanımıyorum çünkü.
Tabii.
İyi ki frene basmadık ya lan. Nasıl frene bastık biz aynı ya? Vallahi var ya uçtuk ama resmen uçtuk.
Hiç sesini çıkamadı. Artık yavaş yavaş dur, dur, dur diyecekti sonra.
Abi ben de panik yaptım lan, sen şunu uzatsan kamerayı oradan beni çekebiliyorsun işte. Köy dedin, en güzel köy dedin. Köyü anlat bakalım bize.
Onu işte ben de bilmiyorum sen gibi.
Ha, sen de bilmiyorum benim gibi, ben de bilmiyorum senin gibi.
İşte bu Köserecik diye geçer burası.
Gösterecek evet. Ramazan bayramının ikinci günündeyiz. Birinci bayram Alacabük, Kapançatı, Akşehir, Futuğa, Ebegümeci, Sivriler üzerinden Ayvatlara indik.
Ebe gömeci. Bayramlar yok, eski bayramlar. Biz şöyle bir şey tabir edeyim. Yani eskiden bayramlarda takır takır mantar atılırdı. Hatırlarsın. Biz hep mantar tabancası atardık. Şöyle aklımıza geldi. Dün geldi daha doğrusu. Yani mantarlar, mantar tabancaları bitti. Sanki bayramlarda onları takip ediyor. Biter gibi oluyor yani böyle.
Az önce İskenderli Köyü üzerinden geldik. İskenderli Kayalıdere arasında yaklaşık 5,5-6 kilometreye yakın toprak stabilize yol var.
Alacabük. Zannedersem görürsünüz buradan. Alacabük. En geride de Kayabaşı. Esenköy tarafı. Görmekteyiz.
5. 5. Sen de sağ ol. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık. Uraka, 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 Uraka.
Roka. Evet. Roka.
Bir de anımızı, anılarımızı bırakıyoruz. Siz de doğaya geldiğinizde ayak izinizi ve anılarınızı bırakmayı unutmayın. İnanın Ereğli'den, Akçakoca'dan böyle, çünkü deniz görünüyor. Yani Yığılca'nın dağlarından beri Devre'ye kadar, yani Zonguldak'ın Kozlu'nun köylerine kadar 360 derecelik açıyla baktığınızda alabildiğine köyleri görürsünüz.
Ne buraya kadar?
Bakın zaten biz buradan görüyoruz. Ahlatlı'yı, Çamköy'ü.
Peki isim neydi?
Hasan.
Hasan, soy isim?
Çiftçi.
Hasan Çiftçi. Çiftçi. Güzel. Çiftçi sülalesi var burada. Ünlü var, Dilbaz var, Yılmaz var.
Yeter Bey, kaç çay kahve içebiliriz.
Abi Rıza abi deyim.
Erdoğan Bahçe, Rıza'nın amcası oluyor.
Öyle. Çocuklar şeyde. Rıza abinin orada.
En kıymetli, en sevgilim haftasını geçtiği zaman telefon etmesini, o telefon yanar, patlar beni arar.
Diyorsun.
Evet.
Harika.
Ben de Ali'ye çok teşekkür ederim.
Herkese çok severim de bunu daha
çok memnun et, köyümüze geldi.
Allah razı olsun oğlum. Bak zaten benim oğlum bana demişti.
Bunu nerede izleyeceğiz?
Görürsün beraber bir çekti bu video yap. Vallahi böyle bak. Bak nasibe bak.
İnşallah, inşallah. Her zaman,
Seni seyrediyoruz biz. Erenli köylerine artık.
Ya Ereğli, Zonguldak, Kozlu, Devrek, işte bölgede yakın olan köyleri.
Şimdi bakıyorum ben o aşağılara.
Doğayla iç içe.
Çaresi yok yani. Ya bu ya zaten bunu sevmeyen yapamaz, yapmaz yani. O parayla ben bunu yapacağım, para kazanacağım. Oğlum gel.
Öyle bir şey yok.
Gel. Gel.
Araçlar geliyor. Gel. Orada sağ sol geçiyor. Gel. Selamünaleyküm gençler. Belli zaten belli.
Onun alışmış o. Canı yok, canı yok.
Evet. Tamam.
Ses ekmeği, bu taş ekmeği bir. Şu tepini akıl koydu. Süt için.
Yani,
Siz olun, gene de bilmediğiniz mantar türlerini toplamayın.
tabii Bilmekte mantar.
Ha, ben toplamam. Ama pişirirlerse yerim.
Yani Bu çiğ dahi yenilebilir.
yerim. Biz zaten öyle yapıyoruz. Eğer bir şeyi tadına bakmamız gerekiyorsa, kalitesi yapmamız gerekiyorsa önce İsmail'e yediyoruz. 5 dakika sonra İsmail hayattaysa <laughs> biz kaldığımız yerden <laughs> devam ediyoruz.
Biz hep hayattayız.
Hep Her zaman aktif, dinamik, heyecanlı.
hayatta, hep ayaktayız.
Her zaman her yerde daha farklı, daha canlı.
Evet.
Öyle mi?
Aynen öyle.
Evet.
Konum atmaya gerek var mı?
Yok, buradayız.
Evet.
Buradayız. Yazdık. Yazdık.
Bu havada yağmur da geldi.
Havada evet, yavaş yavaş gel. Kameraya alıyor seni, gel. Şikayet hakkında.
Ama sen yine de
Yine evlatım bırakmadım yavrum.
Beraber değil mi? Aynen.
Öyle mi? Yengenin yanına git, yengenin yanına git.
Ağaçların beyaz çiçeği, Devrek helvası, Devrek alması. Kaliteli helva, kaliteli alma. Aldacı.
Değerli dostlar, Şaban Aydoğan abimiz Karadeniz Ereğli'nin, Kozlu'nun, Zonguldak'ın, Devrek'in genelde bütün köylerini gezerek Alda, Ağda yani Türkçesi Ağda, yumuşak devrek ceviz helvası, lokum, sert helva var mı Şaban abi?
Teşekkür ederiz. Var, var.
Sert helva. Yani ayağınıza kadar bir hizmet var Şaban abi de. Köy köy geziyor.
Hay hay hay.
Bayram olmaz. Bizde de olmuyor, kurban kesiliyor. Bizde de grup birinci gün bayram olmuyor, kurban kesiliyor. 2-3'ten sonra öyle devam ediyor.
İkinci de başlıyor bayram.
Gittik, birkaç tane şelale gördük ve şelaleleri inşallah yayınımızda sizlerle paylaşacağız. Ben sözü arkadaşım İsmail'e bırakıyorum. Ondan biraz da bilgileri alalım. Bölgeye bakalım ne kadar hangi gözle bakmış.
Aslında hiç hesapta olmayan bir plan oldu. Plansız yani. Ereğli'den Cuma'dan sonra çıktık Ali kardeşimle. Baraja diye çıktık ama barajda sabrımız kaçtı. Geldik dere istikametine. Tabii davetsiz misafirlerimiz de oldu bu arada.
Dilo yaylalar, bizim olan aşıktır. Dilo dilo yaylalar. Kavukçu kızına zapt eyle. Yaylalar yaylalar, yaylalar yaylalar. Bizim olan aşıktır. Dilo dilo yaylalar.
Bir yolculuk yapalım dedik. Gelirken devam etseydin çok güzeldi. Gelirken hava rüzgarlı. Gerçekten çok bir rüzgar var. Dediğimiz gibi biz buradaki çekimimizi sonlandırırken güneş batar gün doğmaz, bu can canansız olmaz. Canımı adadım, ecelden gayrı olmaz. Bir saat olmuyor değil mi? Daha yeni. Maşallah. 15 dakika.
Sana bir şey anlatayım ya. Bunlar kurt, bu kuzu onların yanında ya.
Çekimlerin güzel oluyor abi. Eline koluna sağlık.
Devam ediyoruz.
Şimdi bunun hatta Aydemir ya, Festen bunu bulmuşlar.
Domuzlar buraya sanki çukur açmışlar.
Buna İsmail. Zaten buraya oturduğunuzda Aşağıdan rüzgar esintisiyle beraber o çiçeklerin, o doğanın, o ağaçların kokusu birleşerek bize doğru geliyor mu?
Vallahi.
Hakikaten geliyor.
Burası asma bölgesi dediğimiz gibi burada her çeşit meyve mevcut. Ben birkaç çeşit meyve ismini vereyim ki buraya gelenler 8. 9. ayda meyvelerini yiyebilirler. Burada 2 çeşit ayva, bir tane muşmula çeşidi, 4 tane kiraz çeşidi, 4 elma çeşidi.
Kokurdan da konaklarız.
İster çukurda kalalım, ister tepede fark etmez.
Hiç fark etmez. Kokurdan da kalırız.
Artık tabii.
Taştepe'de de kalırız. Taştepe. Ama Temmuz'da.
Şimdi önüne gelecek zaten, gelecek.
Orman gölünü saydık.
Önüne gelecek.
Tabiplerde bilmemiş. Hayvanların dereden geçişlerini, yüzerek geçişleri çektik. Yarın muhtemelen yine geleceğiz. Niyaz abimiz sabah 10-11 arası buradan da karşıya yüzerek geçiyorlar dedi diğer bölümden.
Hep beraber.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.